Merhaba, bugün sizler için ıspanaklı yanıç yapacağım. dört su bardağı una bir çay kaşığı tuz, bir buçuk su bardağı su ekleyip güzelce yoğuruyorum. Yoğurduğum hamurun üzerine nemli bez örterek on dakika dinlenmeye bırakıyorum. Hamur dinlenirken ben iç harcını hazırlıyorum. Bunun için gerekli malzemeler: yarım kilo ıspanak, yüz gram kıyma, bir çay kaşığı tuz, kırmızı pul biber, bir baş orta boy soğan. Küçük küçük doğradığım ıspanağı önceden kavurduğum kıymayı, doğramış olduğum soğanı karıştırıyorum. Ve tuz ile pul biberi ilave ederek harmanlıyorum. Dinlenmiş olan hamuru yumurta büyüklüğünde bezeler haline getirip tekrar beş dakika dinlenmeye bırakıyorum. Şimdi dinlenen hamuru unlayarak açıyorum. İçine harcını koyuyorum. Hazırladığım yanıcı ısınmış tavaya koyuyorum ve pembeleşince çevirerek bir miktar zeytinyağı sürüyorum. Yağ yalnızca bir yüzüne sürüyorum. Ters düz yaparak pişiriyorum. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sofranız bereketli, gününüz neşeli olsun.